Benim pelem senin gitarına alışır mı? Aa, benim çocukluğum çocuk sana takılır mı? Aa, şimdi seni işler yakışır mı? Aa, love it, you love it, you love it. Yeah. Not good and nice, not good and nice, baby, you wait to know your time. I keep lie, we I keep a lie. No man, no drama in my life. Mega power, out it, to know, upsy, no. Queen Feride selam demiş. Selam, hoş geldin. Birinci kişi olduk. Bir kişi olduk. Ay. Oh. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Şey, kaç abonesin? Aboneni şu an bakamıyorum ama merak ettim. Bir de istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Selam deyip gitmeseniz. altı yüz doksan altı. Oha, bayağı abonem varmış. Bana abone olabilir misin? Yediğin varsa V de yapabiliriz. Ama ben spamda olduğum için yapamayız herhalde. Zaten versem boşuna gelmez. Ee, çok güzel abone sayım varsa yüzde yüz yapmak isterdim ama spamda olduğum için veremiyorum maalesef. Çok özür dilerim. Oldum, on yedi yediğim var. Çok teşekkürler. O ay on dört pardon. O şey on dört yedeği var. Ben spamda vereyim, ne dersin? Yemin ederim e, veriyorum ben zaten. Yalan değil yani. Bazı kanallar gibi değilim. İstediğin şey, istediğin sorular sorabilirsin. Evet, bekliyoruz. Ben sana olurum. Olamıyorum şu an ama olmayı deneyeceğim. Ha, mesajını sabitleyeyim. Heh. Ben bir ara abone veriyordum yedikten ama bunu bir hafta bekledim, yeniden denedim oğlum. Aa, iyi.
E ben de veriyorum veriyorum gitmiyor. Spamdasındır. Bir hafta dışında çıkmışsın sen her zaman. Bazı spamlar çekmiyor aboneleri. Şey, e, on dört ver, ben sana bir hafta içinde yirmi veririm eğer abonelerim gidiyorsa. Son T P'me de yazarsın. Yoksa seni, seni bulamam yayında. Şey yok. Benim hep sen sana yakışır. Queen Feride. Abone senin harika cidden. Tamam canım, bitsin vereyim mi? Şimdi mi? Ee, hmm, düşüneyim. Şimdi ver. Evet. Bir deli yapalım şimdi. Şimdi ver, bir şey olmaz. Teşekkür ederim bu arada verdiğin için. Sen ee, iyi birine benziyorsun. Benim hayatım alabilir sana. Senin olsun. Ben okula gideceğim de. Hmm. Hmm, tamam. Şimdi ben, tamam ben bir çıkıp geliyorum o zaman. Tamam demiş. Bir şeye bakıyordum da ondan dolayı görmedim. Benim param senin gitarına alışır mı? Aa, benim takıldığım çocuk sana takılır mı? Aa, seni ifşa etmek bana yakışır mı? Queen Feride. Beraber çantamızı hazırlayacağız. Kursa gideceğim. E şimdi seni ifşa etmek bana yakışır mı? Yakışsın yakışmasın hiç önemli değil bana. Ee, tamam çok iyi. Sen bana o iki yedeğini ver. Ben de sana spamdan kalkınca beş vereyim. Ya da on vereyim. Evet. Aa.
Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al, alabiliyorsan al. Ayşe yedek üç demiş. Sufer Dündar ben geldim demiş. Hoş geldin. Yedeklerinizi yazmanız iyi. Yedeğinizi yazın. Ben de size on vereyim. Ne kadar yedek verirsiniz? Arttırırım. Selamlar da. Hoş geldin. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Ben de şimdi masamı düzenleyeyim ki kursa gideceğim. Onu hazırlığını yapıyorum. <laughs> Benim elbisem sence sana yakışır mı? Aa, aşko beni hatırladın mı? Hatırlayamadım. Hatırlayamadım. Şey. Vallahi hatırlayamadım. <laughs> Şu an beynim gitti. Hiç hatırlayamadım. Evet. <laughs> Of. Söyleyin. Hatırlarım belki. Benim elbisem. Aa, önemli değil balım. Ama söyle hadi. Aa bak merak ettim şimdi. Söylemezsen olmaz. Çünkü acayip merak. Ne olur söyle. Ben bayağı e, meraklı biriyim. E, <laughs> İnşallah hedefine ulaşırsın. Ay çok teşekkür ederim. Yedeklerinizi verin. Ben size sonra on vereceğim. Ama spamdan kalkınca. Umarım siz de istediğiniz hedeflere ulaşırsınız diliyorum. Çünkü iyi kanallarsınız. Bunu biliyorum. Şimdi kamerayı açacağım birazdan. Sabırlı olun. Birazdan açacağım da. Yedek yok. <laughs> Tamam, sorun olmaz balım benim. Ama olursa söylerim. Tamam canım. Şimdi açtım. Kameramı açtım. Umarım bana doğrusu açmamışımdır. Senin adın ne? Adım Ayşegül. Şu an kamera açık mı? Tanışalım mı? Olur. Tanışalım mı? Evet. Tanışalım. Memnun oldum balım. Ben de memnun oldum. Çek mermi at bir kurşun havaya seksin beni bul. Şimdi enerjimi, hayatımı, ışıtımı al, alabiliyorsan al, senin olsun. Kamera açık mı bu arada? Dur. Açıyorum da. Hmm, ama ben seninle sanırım G T yap.
Ee, iyi o zaman. Ee, tekrar soruyorum. Kamera açık mı? Yok, ses var. Ha tamam. İyiymiş. Aman korktum be. Evet. Teşekkür ederim. Ee, ay kursum başlayacak benim. Ay umarım geç kalmamışımdır. Ha, yok geç kalmamışım, tamam. <laughs> Ee, okul nasıl idare eder. Şimdi ben on dakika olunca kapatacağım. Ne kursum? Ee, benim kursum var. Okul ay şey kursum. Ee, işte ders kursu işte. Kurs olacak ama annemin ders kursu. Adını unuttum, için ders kursu <laughs> yazıyorum. Tamam. Başka. Tamam. Daha ne zaman açarsın? Aşkım? Yarın açacağım. Evet evet yarın açacağım. Hemen kapatmak zorundayım. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve abone olmayı unutmayın. Tamam demiş. Bay bay. B Y.